Merhabalar herkese. Evet, bugün sizlere e, damlacığı nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Su damlacık efekti olan malzememiz. Alıyorsunuz önce güzelce onu çalkalıyorsunuz. Genelde çiçeklere dam, e, çiçeklere çiğ düşmüş gibi düşünün. Güzelce çalkalayalım onu. Çalkaladık. Sonra önce bir zemine şöylece bir deneyin. Çünkü bazen şurası donabiliyor. E, mesela bakın burası donmuş. Donabiliyor ve o yüzden hani oranın e, donmasını kontrol edin. Direkt çiçeğin üstüne pat diye dökmeyin. Şöylece. Şöyle. Bakın hala açılmadı. Alıyorum iğnemi ve iğneyle şuradaki yolunu temizleyelim. Çünkü bazen iyi kapatmadığımız zaman donmuş oluyor. Şöyle. Döküldü. Tamam, okey. Bir sıkıntı yok. Topluyoruz şöylece. Ve şimdi şu kısımlara damlacık şeklinde yerleştiriyoruz. Şöylece yuvarlayıp damlacık haline getiriyorsunuz. Mesela aynı şekilde de şu çiçeklere. Şöylece yuvarlıyorum onu sıkarak. Evet. Heh. Yuvarlıyorum sıkarak ve damlacık haline. Siz bunu bu şekilde tamamen işlem bittikten sonra kullanıyorsunuz. Artık her şeyiniz bitti. Yapıştırması bitti, fırınlaması bitti, verniklenmesi vesairesi bitti. Şöylece bakın. Şimdi bu damlacıkları böylece bırakıyorsunuz ve bu damlacıklar kendi kendine kurudukça şeffaflaşıyorlar. Şöyle. Şuradan da bir tane yapalım. Çünkü damlacık efektinde çok güzel duruyor çiçekler. Şöyle. Şuraya da bir tane. Mesela şu kısmına, şuralara yapabilirsiniz. Minnak böyle. Ve bu şekilde bırakıyoruz. Kuruduktan sonra tekrar sizlere göstereceğim. Bu ürün şu an çok sınırlı sayıda elimde mevcut. O yüzden bir an önce alın derim ve gerçekten çalışmalarınıza eşsiz bir görüntü sağlayacaktır. Kuruduk. Yaklaşık kuruma süresi en fazla yarım saat. Yarım saatte tamamen şeffaflaşmış oluyor. Böylece bırakalım ve görüşelim birazdan. Evet, şimdi bakın belli bir süre geçti ve damlacıklarımız şeffaflaştı bakın. Şu mesela kalın e, döktüğümüz yerler biraz daha e, bekleteceksiniz ve onlar tamamen şeffaflaşacaktır. Kalınlığına göre değişiyor yani e, kuruma süresi. Bakın şuradakiler muhteşem. Şöyle ki şuna bakın. Evet, işte size şöyle bir ürünümüz var. Fırına girer. Fırında da buna hiçbir şey olmaz. E, sararmaz, kararmaz, ne bileyim kopmaz. İstediğiniz her şekilde uygulayabilirsiniz. Hatta ve hatta yaptığımız bebeklerde, misal atıyorum yaptığımız kupa bardaklarda, yaptığımız e, kupa bardak gözlerinde bile kullanabilirsiniz. Mesela kendiniz göz yapıyorsanız polimer kilden e, fırınladıktan sonra bu damlacıklardan damlatabilirsiniz ve böylece e, boyut, boyut kazandırmış olursunuz ve e, gerçek hani göz, gerçek dediğim yani şu epoksi göz efekti verebilirsiniz. Şöyle. Evet, acele edin. Stoklarımız bitmeden bir an önce siz de bu muhteşem sihirli ürünümüze sahip olun. Şimdiden herkese kolay gelsin, başarılar dilerim. Hoşça kalın.